Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte hapishaneden kaçış oyunu oynayacağız. Yani bir kaçış oyunu bu. Eğer böyle bu tarzlarda kaçış oyunlarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. O zaman başlıyoruz. Başka bir şey de yapamıyoruz. Evet, burası geçtik. Aa, burada bir mağaradan geçiyoruz şöyle. Neresi varmış? Oha, yer altına inmişiz. Vay be. Bunlar ne güzel yapmış mağarayı. Ben hırsız olsam böyle yapamazdım yani. Suçlu olsam. Bakın bakın. Bir sıçrar, iki sıçrar. Ne diyorum ya? <laughs> Ve düştüm. Evet. Vücudum kafamın içinde. En baştan başlattı. Vay. İnanamıyorum. En baştan başlattı. Ya. Ah, en baştan mı? Zaten en baştaydık da. Geçmek istemiyorum. Robux'um yok. Robux'suzum. O yüzden kanalıma abone olursanız Robux da gelecek. Evet. Ben checkpoint almamışım. Sanırım o yüzden beni diğer ben öldüğümden baştan başlattı. Ama artık alacağım. Evet, bunu da aldım. Şu an beni burada başlatsaydı ben çok ileride olacaktım. Köşeden gidelim, ayağımız değmesin, kirlenir sonra. Kirlendi zaten. <laughs> Zıplasana şuraya ya. Zıpla. Sonunda. Sonunda. İki kanı neydi? Havalandırmalar. Evet. Kolay bunlar, kolay. Ama easy şeyler. Uç bakalım. Bu eğer bu, ya, bu parkur eğer uzunsa devamı gelecek. O da ikinci videoda. Şuradan gideyim. Hehehe. Geç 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 geç. Yoksa yoksa evet, geçtik. Kolay buralar. Evet, geçiyoruz. Geçiyoruz. Evet, checkpoint'imizi de aldık. Ben bir şey yapmadım, kendi gitti. Gerçekten.
Zıplama tuşu çalışmadı. Bu ne ya? İstemiyorum. İstemiyorum. Sanırım burayı kesiyorum. Kesiyorum. Evet arkadaşlar ki geldim. Evet. Sonunda geldim. Yine mi burası? Ya. Çok zor. <laughs> Tipime bakın bir ya. Çok zor yapmış. Çok gitti. Bakalım ne varmış. Robux'um olmadığı için sadece bakacağım. iki yüz elli Robux. yüz Robux. Ve yüz elli Robux. iki yüz elli Robux. Hmm. Oha, daha varmış. Vay be. İstemiyorum. Aa, Diamond. Daha yeni görüyorum bunları. Ha, Minecraft yapmış. Şimdi anladım. Niye en başta böyle geçmediysen? Şimdi böyle daha kolay geçtim. O kadar yer yaptıktan sonra şöyle kolay bir yer koymazsın yani. Evet. Zıplaya zıplaya geliyorum. Aa, tipime bakın. Ne çirkinmiş. Telefondan kaçış. Sel aramaktı. Evet, bir güvenlik görevlisi yemek yiyor. Hiç kameraya bakmıyor. Acaba ne olacak? Hmm. Hemen bir bakayım. Hmm. Alarm, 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 alarm. Hmm. Ve kaçıyoruz. Bizi görmüş. Kaçacağımızı anlamış ama biz de kaçmaya devam ediyoruz tabii ki de. Biz de durmak olur mu? Olur. Şu an duruyorum çünkü. Tabii ki de çok kötü bir şakaydı. Alalım. Ben niye alamadım? Heh. K kartı alıp. Ben nereye atacağız?
Neyi açacağız? Alın bizi de. Ne yapacağız? Abi yardım et bana. Burada da bir şey yok. O zaman geri mi çıkacağız? Aynen öyle. Geri çıkacağız. Nasıl aklama? Fikre bak. Burada bir yol var. Burası nereye? <gasps> Fake'miş. Heh. <gasps> Key kart gitti. Hayır abi bana açsana. Açsana açsana. Heh, benim key kartım yok. Sağ ol. Sağ ol. <laughs> O da benim üstüme öldü. Ama ben yapacağım. Bugün bu videoda bu parkuru yeneceğiz. Bitireceğiz. Kaçış yapacağız. Kaçacağız ve özgür olacağız. Bunu kafama koydum. Artık özgür olacağız. Hapishanede çürüyüp gitmeyeceğiz. Geç. Easy. Çok kolaydı bunlar. Aa, aradan geçtim. Ben de bir shotgun verseydin ya. Ne olacaktı ki? Nereden geçeceğiz bunların içinden mi? Ha, ben nasıl girdim buraya? Kolay girmişim. Elastik olduğum için. Tabii ki de değilim. Olamaz. Sular dökülmüş. Nasıl geçeceğiz? Gerçekten nasıl geçeceğiz? Kalorifersiz part. Bizden ne istiyor ya? Nasıl geçeceğiz? Çok zor. Buradan mı geçeceğiz? Yok. Ben de zıplıyorum kardeş. Olmuyor. Olmuyor. Burada hız kolası içecekmişiz. Ve ben bunu görmemişim. Evet, daha hızlı koşuyoruz. Hop. Olmadı ya. Ben emin değilim. Bugün bu video bitmez bence.
İç, iç abicim. Bak burası daha easy. Burası easy değil, hard. Çok zor, anladınız mı? Çok zor. Ay. Deneme kaç bilmiyorum. Çok oldu. Oley be, geçtim be. Checkpoint. Tabii ki de tuvalete gidiyoruz. Aa, peçete düşmüş. Hepsinin üstünden zıplıyorum. Ve sonra suya düşelim. Ay. Niye hep benim şansıma? Niye? İş dönersem daha iyi. Ya nasıl olur? De... İstemiyorum. Yes değil. Ah, otuz beş Robux'um var benim. Anladım. Musluklardan gideceğiz. Iy. Iy. Çok iğrenç. Bunların ne işi var? Hem o delikten nasıl girdi bunlar? Hiç bakan yok mu? Temizlik görevlileri, sizlere sesleniyorum. Hiç bakmadınız mı buralara? Ha, anladım. Parkur time. İşte. Pro parkur player. <gasps> Hayır, olamaz. Arkadaşlar bundan sonra, yani bu videodan sonra hangi oyunu oynamamı isterseniz onu yorumlara yazın ve onu oynayacağım. Yani yorumlara yazdığınız oyunu oynayacağım. Ha, yavaştan da videonun sonlarına geleceğiz. Bitmedi ama videoyu bitireceğim birazdan. Ay çok kötü yerde düşüyorum, duruyormuşum. Bana da bir tane sandalye. Öztürk Pro nasıl beni geçer? Ben onu geçmiştim. Adam kısa yoldan gelmiş.
Anladım. Sanırım anladım. Hani biz hız iksiri içip oradan sağ taraftan geldik ama adam sol taraftan gitti. Orası kısa yolmuş yani. Demek ki. Şimdi anladım. Evet, bitiyor mu? Rough stop. Rough tops mu? Ne ya? E geçerim ki ben böyle buraya. E. Aa, bitiyor. Tam da geçecekken var ya. Bir an geçeceğim sandım ama. Geçiyorum. Ve bitti. Oyun bitti. Gittik. Uçuyoruz. Arkadaşlar burada maalesef videoyu bitireceğim. Video çok uzadı. Kendinize iyi bakın. Şuradan e, benim ilk çektiğim video. Buradan da benim kanalıma gidebilirsiniz. Görüşürüz.